Bu şekilde 47 santimi elimle hizalayıp başlıyorum. Her zaman oval başlangıçlarda olduğu gibi ucu açık olan kısımdan başlıyorum ki şu orta kısımda istemediğimiz o delik kısım oluşmasın. İlk parçayı da dikerken gene bir tık sıklık ayarınız daha sık olursa daha iyi olur. Daha dikişiniz sağlam olur. Her oval tabanlı ya da körüklerde olduğu gibi mümkün olduğunca arkadan, önden elimizde düzeltmeler yapmamız gerekiyor. Yoksa tabanımız hiçbir zaman düz gitmez. Çanta yaparken de yine yukarıya çıktığınız zaman ortası istenmeyen şöyle oval şekilde içe basık olabilir. Bu yüzden tabanı oldukça düz yapmaya çalışacağız. Elimle sıkıştırıyorum, sıkıştırabildiğim kadarıyla bu orta kısma geldiğim zaman. Elinizle olmazsa, eğer eliniz acırsa şöyle biraz pense yardımıyla, makas ya da çok da keskin olmayan bir makas yardımıyla şöyle sıkıştırıp güzelce kapanmasını sağlayabilirsiniz. Bu şekilde döndürüyoruz. Tekrar orta kısımdan bir dikiş geçiyor. Bu kısımlarda hiç acele etmenize gerek yok. Sadece dikişinizin düzgün ve hatasız olmasına dikkat edelim. Bu uç kısımları da mümkün olduğunca ilk dönüşlerde şu şekilde bastırırsanız buralardaki yamukluğun ya da potluğun diyeyim önüne geçmiş olursunuz. Tekrar adım genişliğimi 3'e alıyorum. Dikişime devam ediyorum. Oval tabanlarlı başlangıçlarda daha önce de Galaxy çanta yapımında söylemiştim. İlk dönüşlerde her zaman makinemizin ayak kısmını kaldırmamız gerekiyor. Hem makinemizi zorlamamak hem de olabilecek hataların önüne geçmek için dönüşlerde mümkün oldukça makineyi ayağını kaldırarak biraz yardımcı olmanız gerekiyor. Zaten oval tabanınız ya da körüğünüz biraz büyüdüğü zaman bu ayak kaldırmaya ihtiyaç duymayacaksınız. Yan körük kısmımız 6 santime geldiği zaman askılık için yer